Flutter Dart kodlaması yaparken oluşturacağımız modellerin otomatik olarak generate edilmesini, yani model içerisinde kullanacağımız metotların, kurucu metotların ve yardımcı metotların otomatik olarak generate edilmesini, oluşturmasını istiyorsak bugün sizlere bir paket göstereceğim. Preferences kısmından burada plugins, soldaki menüden plugins seçiliyken normalde sizde installed kısmı gelir. Marketplace tarafına geçtiğimiz zaman Dart Data Class diye arattığımızda burada ilgili paket karşımıza gelmekte. Burada Essential Utility Methods Generator for Dart Data Class, yani gerekli olan metotları otomatik olarak oluşturan bir eklenti olduğunu biz buradan anlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi özelliklerini incelediğimiz zaman da Named Argument Constructor Generator, Copy with metodu ve toJSON, FromJSON metotları gibi işlemleri bize yaptırıyor. Burada install dedikten sonra install işlemi yapılıyor. Buraya apply diyoruz ve OK diyoruz. Tekrardan buradaki Android Studio Preferences kısmına gelip Installed tarafına baktığımız zaman burada Dart Data Class'ın yüklendiğini görebiliyoruz. Plugin homepage'ine de isterseniz bakalım. Burada JetBrains tarafından sunulan bir paket. Burada nasıl kullanılacağı ile ilgili ekstra bir bilgi var mı? Yok. Normalde kodun içerisine geldiğimiz zaman otomatik olarak karşımıza gelme ihtimali var. Şuradayken burada herhangi bir bilgi yok. Yine user modelin üstüne geldiğimiz zaman burada da herhangi bir, şurada generate'e bakalım gelmiş mi? Evet, burada generate'e girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi şuradaki to map, from map gibi özellikler yeni gelmiş oldu. Buradan data class section'ı seçtiğimizde burada bütün alanları seçerekten bize bütün kısımları oluşturacağını anlayabiliyoruz. Yukarı gelip kontrol ettiğimiz zaman gördüğünüz gibi class user model, sonra const user method, kurucu metodumuzu tanımlamış. Daha sonra eşit eşit operatörünü tanımlamış. Yani iki nesne birbirine eşit mi onu tanımlamış. Sonra hash kodunu tanımlamış. Sonra toString metodunu tanımlamış. Copy with yine sadece belli alanların güncellenmesiyle alakalı lazım olan metot, onu tanımlamış. Yine veri yazarken ve veri çekerken kullandığımız toMap ve fromMap metotlarını da oluşturmuş. Gayet güzel. Umarım faydalı olmuştur.